Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak kripto para analizleri, emtia analizleri, airdroplar ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu hafta bir çekilişimiz var sevgili dostlar. Çekilişimiz piyasalar haftaya nasıl başladı videosunun altına yorum yaparak ve videoyu beğenerek çekilişe katılıyorsunuz. Bir dahaki pazartesi günü de kazananları açıklıyoruz sevgili dostlar. Zaten bu çekilişleri yapıyorduk. Biraz ara vermiştik. Büyük çekilişimiz vardı hatırlarsanız 1000 dolar değerinde. O çekilişin ödüllerini dağıttıktan sonra artık her hafta yaptığımız çekilişlere de devam edeceğiz sevgili dostlar. Biliyorsunuz sürekli airdrop ve whitelistler paylaşıyoruz. Airdrop'lar bir form dolduruyorsunuz ve ücretsiz çekilişe katılıyorsunuz. Size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Bunları kaçırmamanız önemli arkadaşlar. Whitelistlerde projeyi beğenirseniz belli yatırım yaparak piyasadaki listeleme fiyatından daha ucuza alabiliyorsunuz. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bunları da hatırlatmak istiyorum. Twitter adresimiz var Para Havadis adlı. Burada sürekli güncel gelişmelerle ilgili, ekonomiyle ilgili tweetler paylaşıyoruz. Bunları da takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Yine detaylı paylaşımları Telegram adresimiz var Para Havadis adlı. Oradaki buradan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Yine ekonomi haberlerini okuyabileceğiniz Para Havadis internet sitemizde mevcut sevgili dostlar. Tekrarlayayım, çekilişe katılmayı unutmayın. Bu çekiliş bir dahaki pazartesiye kadar geçerli sevgili dostlar. Ne yapın? Bunları da kaçırmayın. Tabii bizim kendi yaptığımız çekilişler, ücretsiz airdrop ve whitelistleri de kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de tüm bildirim seçeneği işaretlemeniz lazım ki özellikle bu çekilişler ne yapıyor? Bazen bir günlük oluyor, bazen işte birkaç günlük oluyor. Bunları da kaçırmanızı istemeyiz sevgili dostlar. Evet, projenin ismi Lootex sevgili dostlar. Lootex projesini ben daha önce Para Havadis YouTube kanalında anlattım. İstiyorsanız şöyle bir yüzeysel anlatayım. Lootex projesi bir NFT marketi, Metaverse dünyası olarak çalışıyor. Yani ne demek? Hem NFT'leri alıp satabileceğiniz hem de ilerleyen zamanlarda kendi evrenini oluşturacak bir proje. Aynı şekilde Launchpad projeleri için de ne yapıyor sevgili dostlar? Destek sağlıyor. Bunun bir airdrop videosu vardı. Orada detaylarını çok şekilde anlattım ben. Arama kısmına Lootex yazarsanız o airdrop videosunu da izleyebilirsiniz. Şimdi Gate.io borsasında bu proje Öncelikle hem ön satış startup olarak hem de airdrop olarak çıkacak sevgili dostlar. Ben ikisini de anlatacağım. Önce airdrop'u anlatacağım. Daha sonra neyi anlatacağım? Ön satışı anlatacağım. Tabi bunlar için Gate.io borsasına üye olmuş olmanız lazım sevgili dostlar. Gate.io borsasına üye değilseniz hemen videonun altında bırakıyorum. Gate.io borsasının komisyon ödeme linki var. Ona tıklayıp üye olabilirsiniz. Ayrıca Gate.io borsasına hesap açma, para yatırma, KYC doğrulama gibi işlemleri de bu videodan görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet. Size verdiğim linkten şuradaki airdrop sayfasına ulaşıyoruz sevgili dostlar. 500 dolar değerinde lot token hediye edecekler. Standart sosyal medya görevleri var. Bunları zaten yapıyoruz biliyorsunuz. Hemen başlayalım istiyorsanız. GT UID ID'mizi istiyor. GT UID ID'niz şu adamcığın yanındaki UID ID sevgili dostlar. Ama tabi buna sahip olmak için ne yapmanız lazım? Gate.io borsasına üye olmanız lazım. Evet. Yapıştırdık, save dedik sevgili dostlar. Evet. Standart sosyal medya görevleri var. Bu standart sosyal medya görevlerini ne yapacağız sevgili dostlar? Burada yazacağız. Şöyle retweet yapacağız. Retweet yapacağız. Sonra continue diyoruz. Burada ne kadar kar eder diyor. Yani ne kadar kar etmesini planlıyorsunuz diyor. Ben %100 kar etmesini planlıyorum yazdım. Siz ne kadar kar etmesini planlıyorsanız o kadar yazabilirsiniz. Şimdi aşağıya doğru daha çok sosyal medya görevi açılacak. Tabi burada 2-3 tane işlemi yaptınız mı bu yeterli ama daha çok çekiliş hakkına sahip olmak için şöyle aşağı doğru açılan sosyal medya görevlerini de yapabilirsiniz. Biz daha önce Gate.io borsasında ön satışlara katıldığımız veya işte airdroplara katıldığımız için biz otomatik olarak zaten burada görüyor. Ama siz daha önce Gate.io borsasına üye olmadıysanız veya işte böyle bir airdrop'a katılmadıysanız bunları tek tek yapmanız lazım. KYC doğrulaması istiyor sevgili dostlar. Mutlaka Gate.io borsasına yeni üye olduysanız da KYC doğrulamanızı yapın sevgili dostlar. Evet. Şimdi gelelim ön satışı anlatmaya. Sonuçlar, ön satışı anlatmadan önce sonuçlar eğer kazanırsanız zaten burada spot cüzdanınıza lot diye bir alan açacak. Kazandığınız token'ı da ne yapacak? Otomatik olarak spot cüzdanınıza gönderecek. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle bir bakalım. Gate.io borsasına kaydolup bir oturum açmalıyız. Yani oturum açmamız şart. Daha sonra KYC doğrulamamız yapılması lazım. Kimlik doğrulamamız yapılması da şart sevgili dostlar. Diyor ki spot cüzdanınızda yeteri kadar para bulundurun diyor. Bakalım ne kadar paraymış. En az 20 dolar yatırım yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. 20 dolar karşılığında 18.18 lot token'a sahip olabiliyorsunuz sevgili dostlar. Sözleşme var. O sözleşmeyi imzalayacağız. Sözleşmeyi imzalayacağız. Bu sözleşme işte yeni projenin yüksek risk içerdiğini ve benzeri uyarıları içeriyor sevgili dostlar. Detaylarını Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Daha sonra ne yapacağız?
Bir de VIP 1 olmamız lazım. Şimdi Gate.io borsasında VIP 1 olmak için 3 tane seçenek var. Bunları size anlatayım. Birinci seçenek 1,5 30 günlük süre içinde 1,5 BTC'lik işlem yapmış olmanız lazım. Ve spot cüzdanınızda 20 GT token bulunması lazım. Veya spot cüzdanınızda 100 GT token bulunması lazım. Veya toplam varlık değerinizin 0.05 BTC olması lazım. Bu da ortalama olarak 2000 dolar, 2100 dolara falan geliyor. Bu üç seçenekten birini yaparsanız eğer şöyle isminizin yanında VIP 1 2 3 4 diye yazar sevgili dostlar. VIP olduktan sonra ne yapacağız? Sayacın bitmesini bekleyeceğiz. 45 dakika var. Sayaç bittikten sonra şöyle yeşil hale geliyor. Bakın emir ver haline geliyor. Tekrar yeni bir sayaç başlıyor. Yeşildeyken sayaç başlamışken buradan emir ver diyeceksiniz. Kopya miktarını yazıp sonra emir ver diyeceksiniz. Kopya miktarından bahsedeyim. Şimdi burada bir kopya siparişi verirseniz spot cüzdanınızdan 20 dolar bedel ödemek zorundasınız ve karşılığında size 18.18 lot token verecek. Tabi burada ne kadar almak istiyorsanız o kadar kopya emir vermeniz lazım. Her verdiğiniz emrin karşılığında size verecek diye bir kural yok sevgili dostlar. Ona göre dediğim gibi siz ne yaparsanız başvurunda bulunursunuz. Lakin size çıkan tokenlar onlar verir. Diyelim işte bir tane kopya verdi. Spot cüzdanınızdan 20 dolar kesecek. Yine spot cüzdanınızda lot diye bir alan açacak. Karşılığında da işte size verdiği tokenlara sahip olacaksınız sevgili dostlar. Bize satış fiyatı 1.1 dolardan satacak sevgili dostlar. Toplamda 81.818 adet lot token satılacakmış. Toplam arzı da 100 milyon adetmiş sevgili dostlar. Kitleme yok herhalde. Kitleme ile ilgili bir şey yazmamışlar, göremedim. Ama siz detayları ne yapabilirsiniz? Detayları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, anlatacağım bu kadar. Aklınıza takılan bir şey varsa ne yapacaksınız sevgili dostlar? Yorumların altına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka projede görüşmek üzere.